Sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Aga gel buraya doğru gel.
Aga ben oynayayım ya.
Aga sen getir bir. Arkadaşlar göremiyorsanız biraz daha yaklaştıracağız. Belki göremiyorlar.
E bu telefon.
Kon lan continue de. Ha şükür. Arkadaşlar Granny'miz başlıyor. Ölürsek video bitiyor arkadaşlar. Eminim ölmem çünkü ben Granny'ye fake yediriyorum. Hala da unutmadım fake yedirmeyi. Yatağın altına gir çık gir çık gir çık. Çok iyi oluyor. Aha birinci gün başladı arkadaşlar. Day bir yazıyor, yani birinci gün demek ya da gün bir. Evet arkadaşlar ters görüyorsunuz. Şimdi düz görüyorsunuz. Şimdi ben şuradaki vazoyu alayım. Aldım. Fırlattım arkadaşlar. Şimdi yatağın altına geçiyorum. Geçtim arkadaşlar. Granny gelesiye kadar bu yatağın altına duracağım. Hatta şöyle yapmaya başlayayım bile. İnşallah ölmem. Fake fake fake. Merhaba. Arkadaşlar fake idi. Fake idi. Çok basit oldu. Lan. Oğlum bu ne ya? Oğlum sehpa yere düştü. Heh. Lan çık. Sehpa bir git ya. Tövbe tövbe. Lan hala Allah. Kapı sen de biraz bir çık. Heh şükür ya, banlandım sanki. Arkadaşlar ben Granny oynamayı çok iyi biliyorum. Siz de benden öğrenebilirsiniz. Allah tablo düştü. Burada şey var.
Anahtarı al aga.
Tamam bekle bekle. Arkadaşlar bakın. Buraya saklanabiliyorsunuz. Aa burada bir şey varmış. Silahın şeyi. Neyse bunu sonra alırım. Atalım şuraya. Aga çekilmiyor. Aga şu...
Aga var ya.
Dur aga bekle.
Aga ben oynayayım mı?
Aga tut şu telefonu. Arkadaşlar çok özür dileriz. Telefonu oraya getir tam.
Hı.
Görü görünüyor değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar buradan geçiyoruz. Geçtim. Şöyle kaç gidelim gidelim gidelim. Buraya açalım. Buraya gelelim. Bir dakika şöyle. Arkadaşlar bir tane bug vardı oyunda. Onu yapmaya çalışıyorum.
Aga yapamıyorum ya. Elim ağrıdı. Aga iki dakika olmuş.
Ne yapayım? Arkadaşlar olmuyor ya. Ya kandırıldım. Arkadaşlar bir tane video vardı. Böyle direkt üste gitme şeyi. Yanlış mı yapıyorum acaba? Ee, arkadaşlar siz yorumlara yazın, ben yanlış mı yapıyorum ya? Neyse yapmayı bırakayım.
Şuradan yavaş yavaş geçelim.
Oha.
Ay şu telefona bak, doğru düzgün tut.
Aga sana bakıyorum ben. Aga nereye gidiyor?
Aha buldum. Arkadaşlar galiba şunun altına geçeceğiz. Durun hemen deneyeyim. Ya yok arkadaşlar, kandırıldık. Burada bir not var. Arkadaşlar Ayaz doğru düzgün tutamıyor. Ayaz sen oyna. Ben doğru düzgün tutabilirim. Ayaz bak şu kameranın önüne doğru getir telefona. Pişt. Ben ne diyorum?
Okuyacağım.
Okuma Ayaz, okuma. Ya aç şunu. Drop'a bas.
Böyle. Attı.
Oynamayı bilmiyormuş arkadaşlar. Neyse videomuz bitti. Görüşürüz.